Merhaba arkadaşlar, Arçelik ütü ile ilgili sizlere birkaç bilgi vermek istiyorum. Kullandım, çok memnun kaldım ve bunu sizinle de paylaşmak istedim. Arçelik ütümüzün arkasında bulunmuş olan bir, iki, üç tane noktalar bizlere sentetik mi, yünlü mü, pamuklu mu veya keten ve kotta neler kullanacağımızı şuradaki ayarlamadan yapıyoruz arkadaşlar. Örneğin bir, iki, üç ve maksimum olmak üzere şuradaki ok işareti, şurada görmüş olduğumuz ok işareti bize ayarlamamızı sağlıyor. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz buharlı ve buharsız olmak üzere bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Buharlı ütü yapmak istiyorsak aparatımızı aşağı doğru indiriyoruz. Buharsız yapmak istiyorsak da yukarıya doğru kaldırıyoruz. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz gibi su haznemiz var. Burada suyumuzu özellikle arkadaşlar kaynatılmış su koyalım ki e, kireç, kireçlenme çok fazla olmasın diye. Burada görmüş olduğunuz gibi maksimum yazıyor. Burayı taşırmamamız gerekiyor suyumuzu doldururken. Ayrıca şurada görmüş olduğunuz gibi ütüleme yaparken bu şekilde ütümüzü yaparken bu şekilde buhar çıkmasını sağlıyor. Şuradaki aparatıma bastığım zaman ise şu şekilde sularımızı püskürtmüş oluyoruz. Beyaz olduğu için belki çok görünmeyebilir ama su püskürtüyoruz bu şekilde. Çıkmış olan bir kumaşımız. Cihaz yatay konumdayken yaklaşık otuz saniye süreyle hareket ettirilmediğinde unutulduğunu varsayıp otomatik olarak kapanıyor. Cihaz dik durumda ise, yani bu şekilde ise yedi ile on dakika arası yeniden oynatılmazsa otomatik olarak kapanıyor arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda ise otuz saniye süreyle bu şekilde hareket ettirilmediğinde ise cihaz unutulduğunu varsayıp kendini otomatikman kapatıyor. Şimdi ise ütümüzü bu şekilde yapıyoruz. Bakın. Evet. Buharlı ve buharsız olarak, buharsızı şimdi buharlı yaptım. O yüzden bu şekilde buharlamalar olabilir.
Tabanını da sizinle paylaşmak istiyorum. Tabanı da bu şekilde. Ben çok memnunum. Umarım alacak olanlara da bu e, videom faydalı olmuş olur. Bu şekilde arkadaşlar, hakikaten çok güzel bir ütülemesi var. Ben çok beğendim. Evet. Bu şekilde.